İyi çalışmalar. Şimdi sizlere GURCOM kullanıcılarının yetkilerini tanımlama ve yetkileri sınırlandırma işlem adımlarını anlatmaya çalışacağım. Örneğin bazı kullanıcıların bazı ekranlara girmesini engellemek ya da yapılan işlemleri silmesini, düzeltmesini engellemek isteyebilirsiniz. Bu durumda öncelikle her kullanıcı için bir tanımlama yapmak gerekiyor. Genel işlemler, kuruluş, kullanıcı tanımları ekranı. Buranın giriş şifresi, standart şifresi on bir eğer değiştirilmez ise. Örneğin bir on bir standart kullanıcısı var. Örneğin iki yirmi iki diye bir tane kullanıcı tanımlamak istiyorum ve bunu sınırlamak istiyorum. Burada tam sınırlı yok seçenekleri var. Eğer sınırlı bir kullanıcı tanımlamak istiyorsam sınırlı yaptıktan sonra buradan yetki aç butonuna basıyorum. Yetki pencereleri açılmıştır. Bu yetkileri sınırlandırmak için de yetkiler, genel işlemler, kuruluş, yetkiler ekranına giriyorum. on bir şifresiyle açtıktan sonra buradan ara butonuna basarak sınırlı kullanıcıları burada görüyorum. Örneğin bu kullanıcı bilgi girişlerine girsin, müşteri, firma, stok kartları girsin, eklesin, silsin, düzeltebilsin istiyorsam buradan yetkilerini verip kaydet diyorum. Örneğin alış ekranına hiçbir şekilde giremesin istersen buradan yetkilerini kapatıyorum. Satış ekranında satış yapsın, düzeltme, silme yapamasın isteyebilirim. Tahsilat ekranına girsin, silme, düzeltme yapabilsin gibi bütün işlemlerde eğer yetki vermek istiyorsam buradan yetki butonlarını ekle, düzelt, sili aktif yapıp kaydet butonuna basıyorum. Örneğin iki yirmi iki nolu kullanıcı alış ekranına, işte firma hesaplarının olduğu ekranlara, alış fiyatlarını görebileceği ekranlara giremiyor. Çünkü yetki tanımı yapılmamış. Baştan örneğin açalım tekrar. Buradan iki yirmi iki kullanıcıyla giriş yaptığımız zaman buradan bu kullanıcının gördüğünüz gibi alış ekranına, firma hesapları ekranına giremediğini görebiliyorum.